Herkese selamlar. Daha önce yapmış olduğumuz çiçeğin içinin süslemesini anlatmaya çalışacağım. Hem böyle çiçeğin içinde ipini koparmadan nasıl yapıldığını hem de sonradan nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Çiçeğimizi daha önce yapımını önceki videoda anlatmıştım. Şöyle ki hani bu çiçeği her zaman bahsettiğim gibi çiçeklerin sayılarını siz ayarlıyorsunuz. Yani şuradaki çektiğiniz zincir sayısıyla bu çiçeğin büyüklüğü ya da şuradaki dilim sayısıyla bu çiçeğin boyutu belirleniyor. Şöyle eğer çiçeğinizi böyle burasının uzun olmasını istemiyorsanız şuradaki sayılarını azaltarak yapabilirsiniz. Mesela bunda diyelim ki burayı 10 yaptık. Burayı 10 yaptık. Şurayı 4 4 yaptık ya. Hani burayı 5, burayı 5, bunları 3 3 yapabilirsiniz. 4 4 yapmıştık. 2 2 yapıp daha şey dönebilirsiniz. Yani bu tamamen çiçeğin boyutu size kalmış. Ben şimdi içinin kurtçuğunun anlatımına geçeceğim. Hemen başlayalım isterseniz. Çiçeğimizi bitirdikten sonra eğer benim yaptığım gibi 3 tane kurtçuk yapacaksanız 3'e bölüyorsunuz. Yani bir tanesini buraya, bir tanesini ortaya, bir tanesini de sona yapacak şekilde. Şimdi şöyle sık iğne ile ilerleyip birazcık ilerledikten sonra hiç ipimizi koparmadık. Çiçeğimiz bittikten sonra buraya kadar geldik. Daha önceki videoda ben birleştirmiştim. Hani birleştirdikten sonra nasıl yapıldığını da anlatacağım. Hiç ipimizi koparmadan da nasıl yapıldığını anlatacağım. Şimdi burada 15 tane zincir çekiyoruz. 15 tane zincir çektikten sonra üzerine alıyoruz. Bir tane, iki tanesini bırakıp üçüncüye, 1 2'yi bırakıp üçüncüye, üçüncünün içine bir tane doluyoruz. Tekrar üzerine alıp aynı yere bir tane daha batıyoruz. Sonra bir kere de kapatıyoruz. Sonra şeylere batmayacağız. Demin battığımız gibi zincir içine batmayacağız. Bu işlemi tek bir kere yapıyoruz. Sonrasında zincir boşluğuna batarak alabildiği kadar dolacağız. Şöyle zincir boşluğu şu şekilde geliyorsunuz. Zincir boşluğuna batıp basit bir it yapıp kapatıyorsunuz. Zincir boşluğuna batıp basit bir it yapıp kapatıyorsunuz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Alabildiği kadar. Biraz ilerledikten sonra Elimizle ileriye doğru sıkıştıracağız. Şu şekilde. Şöyle şöyle yapıyorum sıkıştırmak için. O da modelimizin şu şekli almasını sağlıyor. Elimizle ileri doğru biritleri birbirine sıkıştırıyoruz ya. O da o işte büklüm büklüm durmasını sağlayan işlem oluyor. Burada saymıyorum hanımlar. Zincir boşluğu ne kadar alırsa biraz ilerledikten sonra yine aynı işlemi yapıyorum. Burada yapacağımız şey şu. Bükeceğiz. Böyle. Buraya kadar dolup geliyorum ben. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bakın tekrar anlatayım. Zincir boşluğuna batıp birit yapıyoruz. Alabildiği kadar. Şuraya kadar yapacağım. Gördüğünüz gibi bayağı bir ilerledim. Sona yaklaştım. Sizlerle yapmak için geri döndüm. Aynı boşluğa batarak ilerledim. Arada bir elimle ileriye doğru sıkışmasını sağladım. Ve bu kadar bitti. Hepsini büküyoruz şöyle. Evet. Bakın. Şimdi yapacağımız işlem, üzerine alacağız. Bir kere de kapatacağız. Hani basit bir yapıyorduk ya, yalancı sık iğne yapacağız. Kapatacağız. Bu kadar. Hemen yanına bir kez de oraya batacağız. Hani ortaya demiştim ya, birazcık daha ilerlemek için biraz daha ilerisine gelip yine bir sık iğne yapıp şöyle burada tekrardan 15 tane zincir çekeceğiz. Zincirlerinizi aynı sıklıkta çekmeye gayret ederseniz güzel olur. Üzerine alıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. Bir tane basit birit yapıp bırakıyoruz. Aynı yere bir daha ve sonrasında zincir boşluğuna batarak doluyoruz. Sayabilirsiniz. Size kalmış. Ben burada genelde saymamayı tercih ettim. Ne kadar alırsa o daha bir belirgin, daha güzel oluyor. Sadece işte biraz ilerledikten sonra tekrar ördüğümüzü, basit biritlerimizi zincirin içinde biraz ilerleterek hafif ileriye doğru güzel oluyor.
Evet, bu şekilde takımlarımızı süsleyen dantel çiçeklerimiz. İstediğiniz model, istediğiniz yaprak modeli hepsi sayfamda mevcut. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Farklı tasarımlar üretip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordurum. Biraz ilerledik. Yine azıcık zincir boşluğumuzu genişletelim. Ve hemen şuraya kadar geleyim. Sona geldiğimizde, sona doğru geldiğimizde artık zincir sayımız bittiğinde sadece ne yapıyoruz? Tığımızın üzerine alıp tek kere de kapatıyoruz. Başka hiçbir işlem yaptığımız yok. Bitti. Aynı yere batıyoruz. Hemen yanına da olabilir, fark etmez, aynı yere diyorum. Birazcık ilerleyeceğiz. İsterseniz bu araya bir sık iğne batarak ilerleyebilirsiniz. İsterseniz direkt ilerleyebilirsiniz. Sonuncuya geldim. Burada da yine 15 zincir. Az önce yaptığım işlemin aynısı. Böyle. Sonra kapanış. Ben bunu da bitireyim. Tekrar çiçeğimi nasıl kapattığımı anlatayım. 3'e tamamladım burayı. Ama sanki çiçeğimin boyutuna göre 15 sayısının küçük olduğunu düşünüyorum. Ben videoda anlattığım için hani çok fazla da süre zaman almayayım diye. Siz bunu eğer bu küçüğünüze giderse 20 zincir çekebilirsiniz. Aynı anlattığım işlemi 20 zincir sayısı üzerinden yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz o gösterdiğim alana 4 tane 5 tane sığdırarak daha küçüğünü de yapabilirsiniz. İşlem bu. Yani bitmiş hali bu. Hemen buradan ne yapacağımızı anlatıyorum. Dediğim gibi buraya 4-5 tane de sığdırabilirsiniz. Biraz daha uzun yapıp 3'te 4'te yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Buradan yine sık iğnesini battıktan sonra şuraya bir tık ilerisine bir daha sık iğne batıp çiçeğimi karşı karşıya denk getirip önce işlemin içine yapmadan önce nasıl birleştirdiysem aynı şekilde birleştireceğim. Karşıların birbirine denk gelmesini sağlayarak çiçeğimi yanlış hatırlamıyorsam 19 tığ batmasıyla bitirmiştim.
Birbirinin karşılığına gelip tek kanatlarını alıyorum. Farklı bir işlem yapmıyorum. Şöyle ilerliyor. Nasıl ilerlediğini de göstereyim sizlere. Ne yapıyorduk? Burada 8 tane sık iğnemiz vardı. 8 8 tam karşılarına denk gelecek. Çiçeğimiz düzgün durması için. Sonra 1 4, sonra yeniden diğer 4. Şurayı anlatıyorum. Şunların mesela şununla şununla şunun denk gelmesini anlatıyorum. Birleştirirken denk gelmezse çiçeğiniz bu kadar düzgün durmaz. O yüzden onlara karşılığına dikkat edin. Şöyle denk getire getire yapın. Evet, böyle. Bu şekilde birleşiyor. Birleştikten sonra bunları istediğimiz şekilde şöyle bükerek daha güzel şekiller aldırıyoruz. Ve çiçeğimizin bitmiş hali bu. Nasıl kullanmak isterseniz. Şurayı tam kapatmadım ben. Şuraya kadar birleşecek burası. Buraya kadar. Ben şimdi boş olanın nasıl olduğunu anlatacağım için orayı birleştirmeyeceğim. Bunu da aynı hiçbir işlem yapmadan zincir sayısı üzerine birazcık da fazla ip bırakabilirim. Hiç sorun değil. Hatta şurada düğüm oluşmuş, onu sonra hallederim. Şöyle ip bırakarak zincir çekerek 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 aynı zincir sayısını yapayım, karışıklık olmasın. Yine batıyoruz. Burada bu işlemi yapmamızın sebebi o dönüşü, bükülmesini sağlıyor. Hani şöyle de yapılıyor bu model. Bütün şuradaki zincir çekiyoruz ya, zincirlerin içine 2 3 basit birit yaparak da yapılıyor. Ama benim anlattığım daha pratik oluyor. Yani şöyle diyelim ki zincirin içine batarak yapacağız. Bir battık, iki battık, 3 battık. Hemen yana geçip yine tekrardan 3 batacağız. Bu şekilde de oluyor. Ama ben zincir boşluğuna batmanın daha kolay olacağını ve hiç de bir problem olmadığını, onun da çok hoş durduğunu düşündüğüm için öyle yapıyorum.
Arada yine basit biritlerimizi biraz sıkıştırarak ilerliyoruz. Bu işlem her yerde kullanılıyor. Kenar süslemesinde kullanılıyor. Çantalara süslemede kullanılıyor. Salon takımlarınızın mesela kenar kısımlarına ya da böyle yaprağın arasından süs olarak da çıkarabilirsiniz. Perde kenarlarına yapıyorduk. Önceden çarşaf kenarlarına yapılıyordu. Yani birçok yerde kullanılabilecek bir teknik. Çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Evet. Şöyle yine sıkıştıra sıkıştıra ilerliyorum. Çünkü zincir boşluğunu sıkıştırdıkça şu bükülmeler, kıvrılmalar çok daha hoş duracak. Bak, yapılan işlem ipten ipe fark ediyor. Mesela bu renkte nasıl duruyor? Krem rengi de biraz daha kalın olduğu için bunda da böyle duruyor. Şimdi buraya geldiğimde ne yapacağım? Aynı çiçeğin üzerinde yapmıştım ya. Hiç fark etmiyor. Aynı işlem. Boş batıyorum. Buradaki zincire batıyorum. Buradaki zincirden tekrar 15 tane zincir çekip aynısından yapıp buraya geliyorum. Tekrar buraya geldikten sonra tekrardan kaç tane yapmak istiyorsam yeniden zincir çekip yeniden yapıyorum. Yani bunu 3, 4, 5 bu size kalmış. İpimi kopardığım zaman bu kadar ip koparıyorum. Ben hemen bir boş çiçeğim varsa ona bir bakıp geleyim. Ben birazcık ilerledim geldim. Yine aynı şekilde burayı kapatacağım. Sonra aynı noktaya hemen zincirin alt boşluğuna batacağım. Şurayı bükeceğiz. Bunu da aynı. Bir üçüncüyü yapmak istiyorsam yine aynı işlemi yapacağım. Yani buraya geldim ya, burada tekrardan aynı noktaya batıp buradan tekrar zincir çekeceğim. Devam edeceğim. Ama ben üçüncüyü yapmayacağım. İki tane kalsın benimkisi. Şöyle ipimi koparmadan koparıyormuşum gibi düşünün. Üçüncüyü sonra yapayım diye koparmıyorum. İpliğimi kapattım. Şu şekilde bundan istediğimiz kadar yapıyoruz, az önce de söylediğim gibi. Şimdi bu iplik, bu baştaki bıraktığım, bu da şimdi bitirdiğim zaman kopardığım ipim diye düşünelim. Şöyle hani ben koparmadığım için ya da keseyim.
Şöyle bitti diyelim. Bu kadar ip bırakıyoruz. Çiçeğimizi elimize alıyoruz. Çiçeğin arkasından tığı geçirip sonradan yaptığımızda böyle bu kadar. Böyle. Bunu isterseniz buraya dikebilirsiniz. İsterseniz bu tığla burayı kapatabilirsiniz şu şekilde. Şöyle şöyle aradan geçirerek buraya bu işlemi yapabilirsiniz. Hani benim elim alışkın olduğu için ben çiçeği genelde koparmadan yapıyorum ama bazı çiçeklerde de diyelim ki kopmadan yapılacak. O da böyle oluyor, bu şekilde oluyor. Hani sonra bunun ikisini buradan düğümleyip düğüm de atabilirsiniz. Dikerken buraya da dikebilirsiniz. Ya, tamamen size kalmış. Hani farklı bir modelde gösterdim ama inanın tamamen sizin için yapıyorum, anlatabileyim diye. Ben çok fazla kolumu kullanamadığım için tek tek çiçekleri örüp göstermiyorum. Elimde olanları anlatmaya çalışıyorum sizlere faydalı olmak adına. Böyle üzerinde yaptığımız bu çiçeğinki böyle, bu çiçeğinki böyle. Sonradan ilave yaptığımız böyle. Hani farklı renk de olabilir. Mesela hani yeşille de yapabiliriz. Hep aynı renkle yapacağız, yapılacak diye değil. Mesela bunu da kenar süslemesinde kullanıyorum. Şöyle diyelim ki peçeteyi yaptım. Şöyle kenarından. Bunun şurasında farklı bir işlem var. Bunun videosu da kanalımda mevcut. Bakarsanız, izlerseniz. Evet hanımlar, bugün de kurtçuk anlattım. Umarım yine faydalı olmuşumdur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.